Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Unity Hub nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk olarak Google veya Microsoft Edge'e girip arama motoruna Unity Hub yazacağız. Yazdıktan sonra burada gördüğünüz ilk siteye giriş yapacağız. Evet, daha sonra gösterdiğim yerlere tıklayarak dosyanın indirilmesini bekleyeceğiz. Evet, dosya indirildikten sonra dosyayı açacağız ve artık burayla işimiz kalmadı. Google veya Microsoft Edge hangisi açıksa kapatıyoruz. Lisans sözleşmesini kabul edip kuruluma başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Unity Hub masa üstüne geldi. Bundan bitir deyip artık giriş yapabiliriz. Unity Hub'ı açın. Eğer varsa burada hesabınızı sign in deyin, yoksa altta Create Account vardı, onu tıklayacaksınız. Ben de otomatik girdi ama ben çıkış yapacağım tabii ki de. Size göstermek amaçlı. Evet. Bakın şu alt burada sign in diyeceğiz. Şu hemen bakın altta Create Account var. Hesabınız yoksa oradan hesap edinebilirsiniz. Evet, sign in diyeceğim. Ben de Google şifre otomatik girdi olarak gösteriyor ama normalde burada sizin kendinizin Google ve şifreniz, Unity Hub şifrenizi girmeniz gerekiyor. Bakın orada bir şey göründü. Mini lisans göründü gitti. Bende lisans var. Lisans hazır. Onu tıklayacaksınız siz. Sonra sizi buraya atacak. Bende lisans var olarak gösteriyor. Hemen buradan sizde bu görünmeyecek. Oradan hemen gösterdiğim yerlere tıklayın. Hızlı buradan da kabul edin. Hızlı bir şekilde artık lisansınız da var. Yeni projeler oluşturabilirsiniz. Sonraki videolarımızdan devam edip daha çok şey öğrenebilirsiniz.